Selam dostlar, ben Egemen Dişli. Yepyeni bir video ile daha birlikteyiz. Biliyorsunuz uzun sap bağlamada bir seri başlattım. Bunu kısada da istediniz. Çünkü şu soruyu kendinize sürekli soruyorsunuz. Enstrüman çalışıyorum. Aylar geçti, belki yıllar geçti. Neden YouTube'da dinlediğim ustalar gibi çalamıyorum? İşte arkadaşlar, profesyonellerin yaptığı bazı figürler var. O figürleri, can alıcı olanlarını öğreneceksiniz. Bu zamana kadar nasıl çaldığınızı bilmiyorum. Şu anda yapabildiğinizin üzerine şu figürleri de eklediğinizde muazzam fark edeceksiniz. Çevrenizdeki herkes dikkat kesilecek. Ne ara bu kadar iyi öğrenebildin diyecekler. Fakat tırnak içinde söylüyorum. Çok dikkat buraya. Bu videodaki öğrenecekleriniz zamanla pekişecek, zamanla pro haline gelecek. Hemen bu dersin sonunda pro bir şekilde yaptım. Her bir figürü o kadar profesyonel yapacaksın, o kadar uzun süre çalışacaksın ki işte çaldığın eserlere uyarladığında herkes şaşıracak, bitecek, mest olacak. Bu tarz videolar daha sık gelsin istiyorsanız beğeni ve yoruma bir asılın. Şöyle gönlünden kopanlar da süper teşekkür <laughs> yapabilir belki. Bilmiyorum. Yani bizim kanalda çok fazla olan bir şey değil. Ama süper teşekkür de ayrıca bir teşekkür olur. Akordunuzu hangi akorda yaptıysanız önemli değil. Ayarladıysanız derse geçebiliriz. Arkadaşlar, birinci hareket klasik çarpma. Bakın, çarpmayı derslerimde yaptım ama toplu olarak yapmadığımız için burada da göstereceğim. Çarpmada iki tane olay var. Şimdi mi re olayı mesela. Mi re'ye geçerken ilk mi'yi susturur susturmaz re'ye geçeceğiz. Böyle bir şey. Bakın, ikinci parmağın fa'ya dokunur dokunmaz ikisini aynı anda kaldırıp ışık hızında diğer re'yi. Re re. Bak bir daha yapıyorum. Süre ne olursa olsun uzadı gitti. Tamam, re'ye geçiyorum. Mi'den sonra bu. Mi, re. Bir daha. Mi, sustur ve re. Ama yapılan hata mi, sustur bekle, re gibi oluyor. Bu bekleme olmaz. Bu muazzam bir şeydir arkadaşlar. Çalış kalitenizi %50-60 oranında geliştirecek. Mesela şu hareket bile. Mesela türkü girelim. Mesela. Bakın çok basit bir şey oldu değil mi? Mi, re, mi, re, mi, re. Bir diğeri. Re, re, re. Şimdi diğer re'ye geçmeden saliseler içerisinde dokun ve re. Bunu yap. Re, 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 re. Yani re'den sonra hemen basma. Böyle bir şey değil. Re'yi beklet uzunca, dokun ve re. Diğeri de buydu. Re, do. Re, Şimdi do. Bakın re uzadı uzadı uzadı. Do'ya geçerken aynı anda sanki do'yla fa'ya aynı anda dokunuyormuş gibi aynı anda yaklaşıyorum. Fa'ya basıyorum ama aynı anda do'ya vururken kaldırıyorum. Neyi kaldırıyorum? Fa'yı. Yani re, do, re, do, re, do. Buna çok dikkat. Şimdi fa, mi, fa, mi'ye geçerken şu sole dördüncü parmağımı şöyle bir susturup yani dokundurup mi'ye geçiyorum. Fa, mi, fa, mi, fa, mi, fa, mi, fa, mi. Şu değil. Fa, mi. Böyle bir şey değil. Nasıl? Dokunduğumu fark etmiyorsun bile. Şimdi bunları yaptığında, çaldığın türkülere bunları eklersen, sadece bunları bile %60 oranında arkadaşların, çevren, sen bile diyeceksin ki ne oldu da bu kadar kaliteli çalmaya başladın. Bunları eğer güzel yapabilirsen. Şimdi gelelim melodik kromatiklere ya da diğer egzersizlere. Hadi geçelim. Şimdi ilk bölümü bıraktık köşeye. Onu harika bağlama hayatın boyunca çalışacaksın. Şimdi gelelim buraya. Tezeneye dikkat et. Sol, la, si, la, si, sol, la, sol, la, fa, sol, fa, sol, mi. Sol, la, si, la, si, sol, la, sol, la, fa, sol, fa, sol, mi. Mi'de kaldık. Bak birinci döngüyü bitirmiş olduk. Bir daha yapıyorum. Mi'den sonra bir parmak kay. Fa, sol, la, sol, la, fa, sol, fa, sol, mi, fa, mi, fa, re. Re'de kal bu sefer. Bir daha yapalım şimdi. Fa, sol, la, sol, la, fa, sol, fa, sol, mi, fa, mi, fa, re. Aman Allah'ım, çok güzel bir egzersize doğru gidiyoruz. Sonra do diyez. Yani mi, fa, sol, fa, sol, mi, fa, mi, fa, re, mi, re, mi, do. Re, mi, fa. Bunlar yüzlük notalar. Şimdi egzersiz bitti. Şimdi bunu çok yavaş yapalım. Siz de iyice öğrenin. 100 kez, 1000 kez yapın. İyice geliştirin. Sonra benimle aynı hızda yapabilirsiniz. Şimdi çalıyorum.
Başa döndük. Bu şekilde yapıyorsunuz. Çok iyi bir seviyeye geldiğinizde eserler içerisinde kullanmayı da zaten kendiniz geliştireceksiniz. Gelin diğer egzersize geçelim. Bu nota benim burada üçüncü parmağımı bastığımda şurada görünüyor değil mi? En sonda. Senin bağlamanda do kesik bağlamaysa ki %99'unuzun bağlaması do kesik. Bundan sonra iki perde daha var. Bulmak için şöyle bir şey yapabilirsiniz. La, la'yı herkes bilir. Sol, la. La'dan sonra 1, 2, 3, 4 perde kaydınız. Birinci parmağınızı getirdiniz. Bu do notası. Tamam mı? Bak la'dan sonra 1, 2, 3, 4. 5, 6. 6'ya da koyduğun, yani şu şekilde şu parmak 6'ya koyduğun parmakta ne oluyor? Re notası oluyor. Re, do, si, la, sol diye gideceğiz. Re, do, si bemol, la, sol. Yapıyorum. İki defa yaptım. Sonra geri gidiyorum. İki defa si, do, si, do. Yani si bemol, do, si bemol, do. Sonra la, si, la, si. Sonra sol. Buraya kadar geliyorum. Es. Bir cızırtı var sazımda da. Sonra do re'yi bitirdik. Si do. Bir geri giderek gidiyoruz aslında çevrimi bitirdikten sonra. Si do, si do, la, si, la, si, sol, la, sol, la, fa. Es, la'ya geldim. Sonra sol, la, sol, la, fa, sol, fa, sol, mi, fa, mi, fa, re. Sonra fa, sol, fa, sol, mi, fa, mi, fa, re, mi, re, mi, do, re, mi, fa, es.
Bu şekilde ilerleyecek bu da. Şimdi bunu da çok iyi bir seviyeye getireceksiniz. Çok iyi bir şekilde çalışmanız lazım. Gelin günün en son egzersizine geçelim. Fa, fa, mi, mi, re, re, do. Bu zor, ileri seviye bir şey. İkincide de bu. Yani ikincisinde de fa sol fa sol mi fa mi fa re mi re mi do. Bak, öğrendiğiniz egzersizleri burada ete kemiğe büründürüyorsunuz adeta. Sonra devam ediyorum. Bunu da ekleyip bitirdik. Tamamını yapalım. Evet dostlar, bir dersin daha sonuna geldik. Umarım bu dersi beğenmişsinizdir. Beğenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Yani çünkü YouTube'da bu tarz dersleri bulmak zordur. Hatta imkansıza yakındır. Dolayısıyla işinize yarayacaktır arkadaşlar. Güzel bir şekilde çalışırsanız tabii. Güzel derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.